Han Solo. Princess Leia.
Han Solo aslında eski bir imparatorluk askeri. Fakat bir süre sonra bu filmlerde gördüğümüz haliyle onu bir kaçakçı olarak görüyoruz. Kendi özel modifiye ettiği bir Millennium Falcon ismini verdiği bir gemisi var. Bu gemisiyle kaçakçılık yapıp para kazanıyor. Biz Han Solo'yu böyle bir adam olarak ilk tanıyoruz ve tamamen para göz bir adam olarak ortaya çıkıyor. Fakat filmdeki o gelişim, karakterin gelişim sürecinde onun da aslında bir yerden sonra bu iyi karakterlere yardım için her şeyden vazgeçip asilerin arasına katıldığını görüyoruz. Biraz daha maddeci bir karakter olmasına rağmen çok büyük bir savaşçı, çok iyi bir pilot, çok iyi bir kahraman olarak karşımıza çıkıyor.